Herkese merhaba. İki gün önce Mısır'dan geldim. Ayağımın tozuyla şöyle aldıklarımı bahsetmek istiyorum. Mısır'ın para birimi Mısır poundu olarak geçiyor. Şurada on Mısır poundu, burada yirmi Mısır poundu var. Çok içi dışı bir bir para. Şeffaf saydam. Burada Mısır'ın başkenti Kahire, Gize bölgesinde yetişen mısır tarlalarından üretilme şeyler var. Şurada bir tişört var. Yine alt üst takım var. Yine hediyelik eşya alınabilecek şekliyle mutfak havluları var. Mısır pamuğu dünyaca ünlü pamuklardan birisi hatta. Yine çok fazla mango ve hurma yetişiyor. Hurma yaş olarak böyle kahvaltıda falan tüketiliyor. Mango ve hurmadan yapılma pek çok besin maddesi var burada, gıda var. Böyle iç dolgulu hurmalar falan var. Mango şekerlemeler. Hatta mangolu krem de var şöyle. Sedef çok meşhur orada. Şöyle sedeften yapılma deri tarzı bir tane darbuka aldım. Burada böyle bir fincan var. Çok fazla zaten her yörede böyle fincanlar, kupalar meşhurdur. Şu markanın fincanı çok meşhurdu orada. Her yerde vardı. Özellikle Mısır, Kahire'deki e, kapalı çarşıda çok uygun fiyata bulunabiliyor. Ve e, orada Mısır'da çok fazla yetişen hibiskus, anason çiçeği ve yıldız çiçeği var. Onun çayları bunlar. Hem soğuk hem sıcak içilebiliyor. Yine Sharmelsheikh bölgesinde deniz tatilinin yapıldığı yerde böyle e, kabaklar ve kabak lifleri falan meşhur. Şu şekilde. Ayrıca e, denizaltı canlıları, süngerler de çok meşhur. Banyo lifi olarak kullanılabilecek şekliyle. Mısır'ın Kleopatra sigarası meşhur. Şöyle küllüğü bu da. Burada böyle desenli motifli bir çakmak var. Hoş bir şey. Ve en orijinal parçalardan birisi bu bence. Gerçekten hiç alerji yapmayan parfümleri var. Yani çiçeklerin özlerinden oluşturuyorlar. Ben orada çok fazla lotus çiçeği olduğu için lotus çiçeği özünü tercih ettim. Küçük bir şekilde aldım. Burada da önemli bir eser papirüs var. Papirüs bitkisi Nil Nehri'nde yetişiyor. O nehrindeki e, Nil Nehri'nde yetişen papirüsleri presleyip bu şekilde kağıt haline getiriyorlar. Daha sonra desen ve motif oluşturuyorlar. Her birinin anlamı var zaten. Ve karanlıkta bu farklı bir şekle bürünüyor. Hatta antik çağda e, bunları kullanmışlar. Mısır Müzesi'nde de çok fazla yer alıyordu zaten. Orada da görme imkanım oldu. Şu şekilde küçük heykeller var. Şöyle.
Ayrıca şöyle magnetler var. Güzel, değişik. Böyle bir alışveriş oldu.